İyi günler arkadaşlar. Bugün size kendi yaptığım dış filtreyi göstereceğim. Çok ucuza mal ettim. En fazla 10 lira falan. Yani iç filtreyle akvaryum güzel temizlenmiyor. Dış filtre yapsanız bence daha güzel olur. Bir kafa motorunun içindeki süngeri çıkartıyorsun. Su çıkışına da bir boru bağlayıp buradan gördüğünüz gibi bir pet şişenin içine filtre malzemelerini yerleştiriyorsun. Kendi filtreni yapıyorsun. En altta seramik var. Böyle fincan kırığı, duba falan da oluyor. Üzerinde sarı sünger var. Onun üzerinde sıvacı süngeri var. Üzerinde bir sarı bez var. İçinde aktif karbon. En üstte elyaf var. Su buradan dökülüyor. Buradan çıkıyor. Burada hortum jakı var. Nal buradan bulabilirsiniz. Arkasında da bir vida var. Somon gibi bir şey. Bu sıkınca buradan su falan kaçırmıyor. Silikonla denedim, su kaçırdı. Bu kenarında plastik conta olan hortum jakıyla daha güzel oluyor. Suyun çıkışına da bir sert bir boru gibi bir malzemeden delikler açtım böyle 15-20 tane. Su ona dökülüyor. Ondan akvaryuma dökülüyor. Çok güzel bir görüntü oluyor. Çok da güzel temizliyor. 45-50 litrelik bir akvaryum bu. Bakın. Burada yavrularım da var. Yani eskiden balıklarım ölüyordu. Şu an güzel temizlediği için balıklarım ölmüyor, çoğalıyor. Bir adet vatozum var. 2 adet çöpçüm var. Lepistesim var. Betam var. 2 tane de platin var. Herkes bence kendi dış filtresini yapmalı. 50-60 milyon para vermeye gerek yok. İyi günler arkadaşlar. Hepinize başarılar.